Merhaba. Prenses. Prenses. Prenses.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Tuncay Beyciğim.
Merhaba Dilara Hanımcığım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ay, hoş bulduk.
Ay, çok mutluyum şu anda.
Oo, çok teşekkür ederiz ya.
Sizi ağırlamak çok heyecan verici. Çok mutlu oldum, anlatamam yani.
Ay çok sağ olun.
Bayram havasıydı şu an bugün evimiz.
<laughs> Zaten az kaldı bayrama.
Biz yaşadık önceden.
Size bayram baklavası yapacağım zaten.
Evet, annem heyecanla onun tarifini bekliyor.
Tamam, tamam.
Gerçekten.
Tamam, merhaba.
Hoş geldiniz. Arkadaşım Sümeyye. Memnun oldum.
Hoş bulduk, çok memnun oldum.
Kız kardeşim.
Hoş geldiniz Melike ben.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Minnoşum prensesi. İnşallah Ada her şeyi yiyordur.
Ada birazcık yemek seçiyor.
Ya.
Maalesef. <laughs> Yani sebzeyi pek sevmiyor.
Neleri seçiyor?
Şekeri çok tüketmek istiyor. İşte annem de şu anda sizin baklava tarifinizi özenle bekliyor.
Hadi ya.
Çünkü biz söylemiştim zaten, göçmen olduğumuz için bizim baklavalar oldukça böyle el açmalı, oyalı olduğu için annem şimdi kaçta gelecekler, ne zaman yapacaklar?
Anneniz gelecek mi?
<laughs> Yok, gelmeyecek, sizi soruyor.
Aman.
Hani kaçta gelecek, nasıl yetiştirecek baklavayı, hani tatlı olarak ben baklavayı cesaret edemedim çünkü tek başıma yapamam.
Ama onlar nasıl güzel yapıyor. Annenizin ismi ne?
Fatma Gül.
Aa, Fatma Gül abla. Fatma Gül abla. Ben bu baklavayı yapacağım ama nasıl yapacağım? Anneanneye rezil olmayız inşallah.
Hayır, bence gayet lezzetli olacak.
Fatma Gül abla kusura bakma, yapacağız yani.
<laughs>
Yapacağız. Diyetisyen elinden baklava. O zaman hadi mutfağa gidelim. Hadi mutfağa gidiyoruz.
Evet, yemeklerimiz burada.
Bu sizin bahsettiğiniz meşhur göçmen çorbası.
Aynen, evet.
Neler var içinde?
Bunun içinde patates var bir adet. Biraz da taze fasulye koydum. Ve mısır unuyla içine şey yaptım.
Hı hı. Kıvamını.
Kıvamına getirdim. Şu an sadece tereyağısını ilave edeceğiz.
Bu çorbayı ben özellikle istedim çünkü glutensiz beslenen çok fazla birey var bugünlerde. İçinde hiç un olmadığı için, yani mısır zaten glutensiz, fasulye var, patates de glutensiz.
Evet, un yok. Evet. Patates var. Evet.
Dolayısıyla bu glutensiz bir çorba oldu. Üstüne tereyağı da çok yakışacak.
Tereyağı dökeceğim. O kadar.
Baharat koyacağız mı?
Koymuyorum baharat.
Hı hı. İsteyen ekleyebilir.
Baharatsız. İsteyen koyabilir ama biz öyle tüketmiyoruz. Aha.
Tamam. Günün zeytinyağlısı nedir acaba?
Bamya.
Oo, yazın bence en güzel sebzesi bamya. İçindeki liflerle. Bir de güzel pişirildi mi bamya bence sevmeyen insan, eğer sevmeyen varsa da iyisini yememiştir.
Yok. Olabilir, doğru söylüyorsun.
Ben sizinkini görüyorum tane tane dizilmiş. Bunu çok karıştırdınız mı? O hani şey oluyor ya, çirkin hani sümüksü.
Hiç karıştırmadım Dilara Hanım. Evet, evet.
Yani hiç karıştırmadım. Soğanını kavurdum. Bamyalarını dizdim.
Hı hı.
Domatesini de ilave edip kısık ateşte işte bir saat pişirdim.
Tamam. Bir dahaki sefere benim hatırım için soğanı da kavurmayın.
Hmm, tamam.
Hepsini çiğden koyun. Tencerenin kapağını kapatın, kısık ateşte o soğanlar da pişiyor zaten.
Tamam. Peki bir dahakine öyle deneyeceğim.
Çünkü soğan sülfürlü bir sebze.
Hı hı.
İçindeki bu kükürtlü bileşikler çok antioksidan içeriyor. Onları öldürmemek lazım.
Bak o konuda hiçbir bilgim yoktu.
Ha.
O kadar araştırıyorum. Çok memnun oldum bunu öğrendiğime.
Evet, o da çiğden olsun.
Tamam.
Tamam. Burada neyimiz var?
Bu ekstra işte taze fasulye yaptık zeytinyağlı.
Ha, fasulye, tamam, ikisinde de fasulye var ama o.
Ha, evet, evet. Yani bunu eşim istediği için yaptım.
Ay, o zaman akan sular durur.
<laughs> Bir de eşim bana bugün çok yardım etti. <laughs> Evet.
Öyle mi? Becerikli mutfakta.
Ya mutfakta değil aslında ama işte hani masa düzeni, çocuk baktı.
Hı hı.
Oldukça desteğimi gördüm onun sağ olsun.
Değil mi? Hayat müşterek.
Sağ olsun, evet.
Ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyisiniz? Çok şükür biz de iyiyiz, hamdolsun.
Siz yenge.
Yengeyim, evet.
İsminiz?
Hülya.
Hülya yenge.
Evet.
Baklava yapıyorum da.
Oh, elinize sağlık.
Çok heyecanlıyım.
Tamam.
<laughs> Biz son evimizdeyiz. Meşhur baklavayı yapacağız. Dolayısıyla bayram yaklaşıyor diye ben buna bayram baklavası dedim ama tata. Baklava yufkasını hazır aldık. <laughs> Çünkü ben bunu böyle kağıt gibi açamam. Siz, anneniz açıyor. Fatma Gül teyze, Fatma Gül abla beni affet ama çok güzel olacak bak. Şimdi bunu Melek'e öğreteceğim. Melek sana yapacak, değil mi?
Hadi inşallah, evet.
Evet, orada da Sümeyye var, yardım edecek. Efendim şimdi 10 tane böyle yaprak baklavalık yufkamız var. Melekciğim sen buradan 10 taneye bir ayır o şeye, ahşabın üstüne, kesme tahtasına. Ben 2 yemek kaşığı tereyağı böyle eriteceğim. Tavada eriteceğim. Kesinlikle yakmayacağım. Hemen ocağıma alıyorum. Melekciğim sen 10 tane yufka ayırdın. Ben cevizleri dövmeye başladım. Sümeyye sen de elmaları artık rendeleyebilirsin bence. Onu en sona bıraktık ki kararmasınlar diye. Tereyağımız güzelce eridi. Biz o arada elmayı da rendeledik. Cevizi de dövdük. Şimdi elma, ceviz ve tarçınımızı güzelce kasede bir karıştıralım. Melekciğim, evet. Cevizleri de içine alabilirsin. 2 tane elma, kırmızı böyle güzel tatlı elma seçtik. Kabuklarını soyduk. 100 gram ceviz, 2 yemek kaşığı tarçınımızı da ekliyoruz. Hepsini karıştırabiliriz.
Hemen şöyle erimiş tereyağından kaşığın ucuyla süreceğim. Sonra içine elmalı cevizli harcımızı koyacağız. Çok sıkmadan onu bir saralım. Evet, 2 kaşık kadar koyun lütfen. Biraz daha ufak bir parça.
Yeterli mi bu?
Yeterli.
Tamam.
Şöyle ilkini ben sarayım.
Tamam peki.
Sonra Dilara yaptırdı olmasın. Beraber gerçekten yapmış olalım. Şöyle incecik sarıyoruz. Bunu yağlanmış tepsiye ya da yağlı kağıt serdiğiniz tepsiye teker teker yerleştireceğiz şimdi. Melekciğim bence sen öğrendin, azıcık da Sümeyye yapsın.
Tamam peki.
<laughs> Sümeyyeciğim, burası sana emanet çünkü biz şu meşhur şalgamlı salatayı yapacağız.
Gel bakayım Sümeyye. Ben de.
Çok merak ediyorum. Şalgamı çok severim bir Adanalı olarak, bir Çukurovalı olarak ama şalgamlı salata hiç yapmamıştım. Göçmeniz dedi Melek. Bulgar göçmeniyiz dedi. Melek şu anda buzdolabının içinde kayboldu. Melek ses ver.
Tamam, şalgamı çıkartalım.
Şalgamı bulmaya gitmiş.
Ben bunu normalde bulgurla yapıyorum. İlk kez karabuğdayla deneyeceğim.
Çünkü kapamayı bulgurla yaptırdım pirinç yerine.
Evet.
Dolayısıyla bu salata da bulgurlu olmasın dedim.
Olmasın diye.
Kara buğdaylı olsun.
Çok güzel bir alternatif.
Siz de bundan sonra belki ben de ilk defa yiyeceğim. Bakalım nasıl olacak yani.
Yani.
Ama güzel olacağına inanıyorum. Güzelce yıkadık onu.
Yıkadık, evet. Şimdi tenceremize koyuyorum.
Hı. Koyuyoruz. Normal soğuk suda yıkadık. Hiç bekletmedik şişsin diye sıcak suda filan. Şimdi bu şalgamla pişecek mi?
Pişecek, şalgamla pişecek.
Allah Allah, çok enteresan. Yaşasın, acısız almışsınız.
Evet.
Adanalı olup acı yiyemeyen bir Dilara'yım ben.
<laughs> Çok ilginç. <laughs>
2 su bardağı koyduk. 1 bardak kara buğday veya bulgura.
Evet.
Tabii buna asla tuz koymuyoruz. Şalgam yeterince tuzlu zaten.
Evet.
Çizik attım baklavalarımın üstüne. Ben tarçınları da serpiyorum. Sen de tereyağını mı koyuyorsun artık?
Ben de tereyağını, çorbanın tereyağını ilave ediyorum.
Tamam.
Şalgamımızı ilave ettik. Şimdi ocağımızın altını açtık. Burada bu kaynayacak. Çorbamız da hazır.
Şu anda bu bol yeşillik, nane, maydanoz, yeşil soğan, kırmızı biber, yeşil biber kaynamakta olan şalgamlı karabuğday salatası için birazdan karışacak. Baklavalar fırına girecek ama önce fırından bizim neyi çıkarmamız gerekiyor?
Kapamayı çıkartıyoruz.
Bulgurlu kapamayı çıkartıyoruz. Çorbamız içeriye gitti çünkü iftar olmak üzere.
Kapamamız da tamam. Ben de bir yandan Instagram fotoğraflarımı çektiğim için canlı yayınlarda. Hadi arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Teşekkürler.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık Melekciğim.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Beğenmenize çok sevindim ben.
Tamam, bu tarifi mutfağımıza alacağız. Hatta belki seni YouTube mutfağa çağırırım, beraber yaparız.
Ay çok sevinirim.
Ne dersin? Tamam, anlaştık. Ama Melike de çok çalıştı. Sümeyye de çok çalıştı. Kızlar çalışması oldu yine. Tuncay da yiyor işte.
Ama Tuncay bugün çok çalıştı.
Ben geri plandaydım.
Evet.
<laughs> Evet, evet.
Tuncay bugün çok çalıştı. Masa düzeni. Bak.
Balları baklavanın üstüne dökelim mi Ada?
Hadi dök bakalım. Hadi dök. Çok ballı oldu.
Adanınki daha ballı oldu. Allah!
Allah.
Çayın altı kaynadı ama bakın demliğin içi boş. Çünkü önceden koyup çayı yakmak istemiyorum.
Evet, çaylarımız hazır.
Harikasınız.
Baklavalarımız da geldi.
Oh, ben de kitapları imzalıyorum. Ay lütfen, lütfen önce büyüklerden lütfen.
Teşekkür ediyorum.
Tane müthiş olmuş, harika olmuş Dilara.
Hı?
Nefes.
Benim favori tatlım bundan sonra.
Harika olmuş değil mi? Hı. Tuncay Bey,
Elinize sağlık. Muhteşem olmuş tatlı.
hiç şekersiz şüpheliydiniz ama.
Şeker konusunda tereddütüm vardı ama şu an elmanın vermiş olduğu bir lezzetle gayet güzel ve hafif bir tatlı olmuş.
Hı hı. Hı hı. O zaman bir de Hülya yengeye soracağım.
Mükemmel.
Bayramda yapılır mı bu?
Tabii ki mükemmel bir tatlı.
Ağzınızın tadı, evinizin huzuru, bolluğu, bereketi hiç bozulmasın inşallah. Şimdiden iyi bayramlar.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.